Başakşehir Kayabaşı Köyü'nde oturuyorum. Bizim böyle bir sorunumuz var. Kaçak hafriyat sorunumuz var. Sürekli gelip defalarca uyarmamıza rağmen, yakaladığımız uyarmamıza rağmen defalarca aynı hafriyatı döktüler. Bu sefer de tam yolun ortasına döktüler. Çoluk çocuk biz kendimiz şayet hiçbir şekilde ulaşımımızı sağlayamıyoruz. Yani burası tek kullandığımız bir yol. Yani bu yoldan başka gidiş hat yok. Yani yarın öbür gün burada bir hastalık olduğunda, acil bir durum olduğunda araçlar buraya giremeyecek. Çünkü bu hafriyat yığını yağmurdan dolayı yere akacak. O yüzden böyle bir problemimiz var. Yani belediyemiz de sürekli devreye attığı halde buna bir engel olamıyor, çözüm olunamıyor yani. Böyle bir problemimiz olduğundan dolayı biz halk olarak, mahalle olarak şikayetçiyiz. Yani rahatsızız bu durumdan. Hani keşke insanlar duyarlı olsa da böyle bir şey olmasa. Çocuklar geçen gün okula gidemedi. Yani böyle bir durumda hani hepimiz sıkıntı içinde kalıyoruz yani. O yüzden vatandaşlarımız keşke duyarlı olsa. Hani bu sorunu maddi olarak değil de hani gelecek açısından düşündükleri zaman insan için daha bu çok önemli. Maalesef ki insanlarımızda hep kazanç üstüne kazanç düşündüklerinden dolayı kaçak hafriyatı sürekli sağa sola döküyorlar. Biz uzaktan görüyoruz. Yaklaştığımızda dökmüş oluyor. Kaçarken de küfür edip hani kendi haklıymış gibi, hani biz tamam biz burada yaşıyoruz, burası hepimizin bir mahallesi ama bu şekilde yapmaları, üstüne kaçak hafriyatı döküp arkadan küfür edip gitmeleri hiçbir şekilde yakışır hareket değil. Hani zaten dökmesi tamamen hata, suç. Hani dediğim gibi belediyemiz bile buna engel olamıyor. Defalarca hani bir ara daha döktüler, onu kaldırdılar. Sonra bu hani kaçınılmaz bir hal aldı. O yüzden sıkıntıları dile getiriyoruz. Bu şekilde de hani sesimizi duyurmaya çalışıyoruz yani.